Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimiz kaldığı yerden devam ediyor. 4. bölge, 4. chapter'dayız. Sarılong boss'unu bir önceki bölümde kestik. Buradan devam etmemiz gerekiyor. Bizim küçük adam, domuz vardı bizim küçük. Onu evlendiriyorlar mı? Ne yapıyorlar? Oradaydık. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Ne oldu? İzleyelim bakalım. Sona geldik mi bilmiyorum. 4. bölgenin yani. Bu bizim küçük adam değil mi ya?
叶风流，竟要老猪的命来偿，你倒是跟得起。难道没有了我老猪，
Abi sana ne yaptılar ya? Küçük adam büyümüş.
办不成事儿吗？
Sen de mi savaşacağız?
保一个，也拖累你们。
Lan yine boşa gitti büyü ya. Ha bu abicim duracaksın mı? Bir sakin ya. Sen bizdendin oğlum, sana ne oldu? Sana ne oldu abi ya? Sana ne oldu küçük adam ya? Oğlum adamlar dağıttı lan benim. Bunu. Oğlum öldün lan. Küçük adamlar bizim mahvetti bunu ya. Oğlum ölüyorsun. Bu sefer ben durdurdum ama. Öldüm bile. Dayım öldün derken bizi mi öldürüyor ya? Lan ne yapıyorsun? Ben vurdum, o da vurdu. Seni direkt dansıyla öldüreceğim, gel. Ne oldu oğlum? Baka mı girdi? Anlamadım ki. Al. Ne oldu?
Uzak dur benden, beni yalnız bırak diyerek küçük adam gitti bizim. Abi ne yapıyoruz? Girecek bir yer yok. Gidecek bir yer yok. Lan oğlum. Sandık yok, bir şey yok. Allah Allah. Dur bakalım be. Tam oraya yol mu? Aa, bu tarafa yol açılmış. O zaman bir dinlenelim. Şeyi kullanmadık ya. Yeni bu Sarı Long'un özelliğini unuttuk, tüh. Onu bir deneseydik. Neyse bakalım ya. Boss'ta hiç kullanamadık. Lan nereye gidiyoruz yine? Hadi hayırlısı bakalım. Küçük adamı ele geçirmişler bizim. Nereye geldik abi? Hiçbir şey görmüyorum abi yine. Heh, aydınlandı. Nereye geldik? Hadi gene bir cutscene. Bu kim? Lan gene mi sen? Ya dayım biz seni kurtarmaya çalışıyoruz. Sen bizi öldürmeye çalışıyorsun. Hadi buyur. Ne oldu? Çamur mu? Ne lan burası böyle? Bu sefer burada kalacağım. Beni tekrar alıp götüremeyeceksin diyor. Abim bak sana büyü yapmışlar abim. Dur lan dur. Dur da bir... Lan ne yapıyorsun Mehmet? Dur abim. Oğlum çamurda hareket edemiyorum ya. Dur abim. Şunu bir kullanayım abim ya. İlk defa kullanıyorum vallahi. Sen de deniyorum kusura bakma ama.
Lan geri çıktık yanlışlıkla özellikten ya. Abi bir dur ya. Bir sakin ya. Bir sakin ol ya. Çok agresif oynuyorum. Bir dur, bir kankilerimi çağırayım. Tamam gel. Geldim kankilere, geldi bak. Kankiler vurun. Bu çok şımardı. Abi çamurda hareket edemiyoruz. Lan bir cam basayım lan, bir dur. Abi sen ne böyle ya? Vurun lan, vurun, acımayın lan, vurun lan. Çok şımardı bu ya. Al bakayım be. Vurun abim. Vurun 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 vurun. Oğlum ne vurduk lan? Abim ne yapıyorsun? Öldü mü? Abi ne oldu? E bitmedi. Canı bitmedi bunun. Ölmüş olamaz ya. Ya daha doğrusu ölmez zaten. Bu bizim adam da. Ne yaptılar sana küçük adam? Seni kurtaracağız, merak etme. Hoppala. Hoppala. İkinci faza geçti. Çünkü ölmüş olamaz ya. Neredeyiz abim? Abim bir dur. Bir dur. Bir can basayım abi. Abim bir sakin. Bir sakin lan. <laughs> Görev ya. Can basabilseydim öldürdük ya. Neyse. Ya karakter yürürken niye yani kımıldarken niye can basamıyorsun anlamıyorum ki. R1'e basıyorum ama çok ya saçma sapan öldük. Ya busun bir zorluğu yok. Ama zemin biraz sorun yaratıyor. Şeyi de kullanmadık lan. Koca kafayı da kullanmadık biz hiç. Koca kafayı ikiye saklayalım. Tamam hadi hadi. Ya, neredesin küçük adam? Bu sefer kankilerimi saldım birader direkt. Vurun lan. Direkt şurada bitirelim bunu.
Direkt burada bitirelim abi. Vurun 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 vurun. Vurun lan. Tamam. Tamam dönüştün abi. Gördük onu zaten. Nasıl dönüştüğünü biliyorsun. Gel bakayım. Oğlum işaretlesene. Abi. Şunu bir alayım abim. Ne yapıyorsun yine? Bunun özel hareketi yok mu abi? Hiç bakmadık ki abi. Rastgele oynuyoruz yani. Girmeden bakmadık ya. Bir dur da bir vuralım lan. Bir şey görmüyorum gene ya. Boss savaşı saçma sapan bir boss savaşı oluyor ya. Vur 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 vur. Abi karakter hiçbir şey görmüyorum abi. Ha, abi her yerden domuz çıkıyor ya. Dur abim. Dur abim. Abi direkten düşürmezsin ama yani. Dur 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 dur. Dur. Dur da bir can basalım bak. Gene oyun gene sapıttın ama bak. Can da bastırmıyorsun ama yani böyle olmaz ama. Bir dur. Oğlum bir dur da vuralım. Geldi mi? Geldi kankilerim, ne yapacağım? Dur lan dur. Oğlum vursanıza ya, ne yapıyorsunuz? Vurun. Al bunu. Bir de donduralım. Abi donduramadık mı? Lan vurun. Lan bir tane canı kaldı, vuramıyoruz. İnanılır gibi değil ya. Lan gel. Gel abim, bir tane canı kaldı, vuramadık ya.
Kankilerim dağıttı vallahi ya. Kolonlar. Abim kurtardık mı? Çamur gitti. Kurtardık herhalde. Ah küçük adam, sana ne yaptılar ya? Lan sen bu musun? Ben de diyorum bu kız domuzla nasıl evleniyor diyorum. Ulan olaylar. Ne geldi abi? Silah mı geldi? Hoppala. Dayımı yine kaçırdılar ya. İnce altın iplik 2 tane. Kanlı iğne, önemli eşya. Abi biz ne taraftan geldik? Benim kafa karıştı gene de. Aha. Ne bu? Ya altın parçası veriyor ya. İnanılır gibi değil. Her yerden altın parçası çıkıyor zaten. Aa, burada kayıt noktası var. Buradan mı gideceğiz o zaman? İnce altın iplik. İnce altın iplik. Aha, üret. Zırh gelmiş lan. 36 ruh becerileri. Dönüşümler ve ruh becerilerinden sonra hasar azaltma. Güzel. 72, 79. Oğlum. Abi çamurla lekelendiğinde diyor. Çamurla nerede lekeleneceğiz birader?
Buna bir tane istiyorsun. Ayaklara bir tane istiyorsun. Ama buna iki tane istiyorsun. Bizde üç tane var. Kritik vuruşlarda çiğ kazanılır diyor ama. Kritik vuruşlarda çiğ kazanılır. Abi bu daha iyi duruyor da. Abi bu da iyi ya. Kafalığa iki tane istiyorsun. Yapma abi ya. Çamurla lekelendiğinde. Ya deneyeceğiz abi. Yani şimdi asıl problem burada. Kolluğu mu alacağız? Ayağı mı alacağız? Ayağı alalım abi. Silah ürete girelim. Hala bunu alamıyoruz. Nasıl olduk? Bir bakalım. Fena olmadık. Buradan gideceğiz herhalde. Aynen. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde tam buradan kaldığımız yerden Wukong serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım, destek olalım. Herkese iyi seyirler dilerim.